Cambly, ana dili İngilizce olan eğitmenlerle konuşarak İngilizcenizi geliştirebileceğiniz online bir platform. Üstelik şu anda Cambly'de yılın en büyük indirimi var. on iki aylık tüm paketlerde tam yüzde altmış indirimden yararlanmak için altmış altı Deniz kodunu kullanın, İngilizce konuşmaya başlayın.
Bizce doğru olan etikette yazanları değiştirip adına inovasyon demek yerine insanların gerçekten ihtiyacı olan ürünleri doğru şekilde üretmek. Hayatındaki gereksiz tüketimi azaltma konusunda ciddi misin? O zaman tak nokta com nokta tr'ye tıkla ve kişisel bakımını sadeleştirerek başla.
Herkes gitse bu dünyadan, bir sen, bir ben kalsak. Bir de hizmet sektörü. Geceleri gittiğimiz çorbacı, fluffy hamurlu börekçimiz. Sinemalar, tiyatrolar ve birkaç toplu taşıma. Galata'nın ışığını yakanlar, karşı kıyıdan gelen vapuru tutanlar. Tabii birkaç çiftçi ve birkaç kabzımal. Bunları satacak bir manav. Ekmeğimizi pişirecek bir fırın. Umarım lazım olmaz ama birkaç doktor ve bir eczane. İkimize yetecek bir trafo, işimizi görecek bir telefon. Kızmayın bana esnaf dostlarım. Sizi diri tutup ailenizden ayırdım diye. Ben sadece yalnız kalmak istemiştim. Sevdiğimle bu dünyada. Ama sonra düşününce bir sürü iş varmış yapılacak. Kalırsak ikimiz yalnız bu dünyada, işlerden vakit kalmaz, esnafsız aşk olmazmış.
Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok. Göktaş'a ayıracak vaktim yok.
Deniz Göktaş ayıracak vaktim yok.
Deniz Göktaş Deniz Göktaş ayıracak vaktim yok.
Deniz Göktaş ayıracak vaktim yok. Deniz Göktaş ayıracak vaktim yok. Deniz Göktaş ayıracak vaktim yok. Deniz Göktaş ayıracak vaktim yok. Deniz
Şairlerin falan cansız nesnelere insan özellikleri atfetmesine patetik yanılgı deniyormuş. İşte haşin dalgalar, öfkeli rüzgarlar, alçak bulutlar falan gibi. Gerçi alçak bulut olabilir ama bilmiyorum, örnek gelmedi aklıma. Demek ki pek patetik yanılmıyorum. Yüzyıllardır şairler, yazarlar hep bunu yapıyor zaten işte. İnsan duygularının kökenine dair hiçbir delilleri olmadan yorumlar yapıyorlar. Ya da işte fiziksel olaylara dair birisinin karnı ağrıyorsa işte aşk, aşktan dolayı ağrıyor. Kelebekler uçması birisine aşık olunca falan. Ya da işte zaten Madrid sonbaharda hep melankoli dolardı falan. Hiçbir delilleri yok bunda. Ve hepsi de farklı farklı şeyler. Yani birisi karın ağrısını işte yasa bağlarken diğeri heyecana bağlıyor. Öbürü öfkeye bağlıyor. Ya da işte depresyon, melankoli, bu kavramlar üzerine uzun uzun konuşuyorlar işte. Bazı insanlar melankolik doğar falan.
Kimisi onu coğrafyaya bağlıyor, kimisi ailesinde yaşadığı şeyler, kimisi bireysel romantik ilişkilerine karakterin. Ve ortada bir denetim yok yani. Tamam, olmasını zaten istemeyiz ama bir yandan da sanat hakikatten bir parça sunmak değil mi ya? Bu iyice ortalığı bulandırıyor ya. Bu karın ağrısı niye oluyor? Niye bu insanlar mutsuz, sabah iştahsız uyanıyor depresyondaki insanlar? Belki bütün yazarlar bu konuda bir ortaklaşsa tıbba, bilime karşı daha güçlü bir tez sunabilirler. O zaman ben de hak veririm ama bakıyoruz mesela psikiyatristler. Şu ana kadar adı geçen her şeyi açıklayabiliyor adamlar hormonlarla. Ve yani bir psikiyatrist dopaminden derken diğeri serotoninden demiyor yani. Hepsi aynı. İşte bunlar hep patetik yanılgı. Ya virüs üzerine çok konuşuldu ama bence çok uyuyor buraya. O yüzden virüs üzerinden örnek vereceğim. Virüs tam cansız nesne de sayılmaz ama canlı da sayılmıyor. İnsanlar virüse en başından beri çeşitli insani özellikler atfediyorlar. İdeolojik vasıflar yüklüyorlar virüse. Mesela ilk başta Çin'de çıktığı için bu virüs Müslüman, Uygurlara yaptıkları zulümden dolayı Çinlilerin başına musallat oldu diyorlardı. Sonra İran'da çıktı ikinci olarak. İki tane otoriter rejimde çıkıyor diye bu virüs demokrat totaliter rejimlere saldırıyor falan dediler. En son tüm dünyaya saldırıp her şeyi kitleyince bu virüs komünist kapitalizme saldırıyor falan dediler. Bu arada virüse bu yakıştırmaları yapanlar da hep Müslüman, demokrat ya da komünist. Yani ne olursa olsun kendi düşüncenin temsili olarak ön plana çıkardığın figür bir virüs olabilir mi? <laughs> Yani en iyi niyetli virüs bile günün sonunda virüstür. Kitlelerin yol gösterici lider ihtiyacı bizi nerelere sürükledi? Hem komünizm tam imajı düzeltmiş, gençler ilgi göstermeye başlamışken virüsle eşleştirmenin yararı ne yani? Patetik yanılgılara düşkün bir yazarın hakkında ciltlerce kitap yazabileceği kadar çok ağrıyan bir midem var. Çok hassas. Ne zaman süt içsem davul gibi şişiyor. Laktozsuz süt diye bir şey olduğunu biliyordum ama glutensiz ürünler ya da vegan ürünler gibi pahalı bir şey sanıyordum. Halbuki bir lira pahalıymış sadece. Öğrenir öğrenmez hemen gittim. Boykot edilmesi gereken markaları kolektif hafızadan çektim. Ona göre sütümü seçtim. Benim süt içmem için inekleri işkence eden firmalardan seküler olanını seçtiğim için vicdanım rahat bir şekilde eve geldim. Ve o kadar iyiydi ki yıllardır her süt içtiğimde doğmamış el yanıma mektuplar yazdıran midem bu sefer tık bile demedi. Mis gibi. Süt dediğim böyle olur. Ve o an şunu düşündüm. Ne kadar kötüyüz ya. Gerçekten. İnsanlık olarak elimize attığımız her şeyi mahvediyoruz. Kim bu güzelim süte Laktoz katmak kadar büyük bir kötülük yapabilir.
Cambly'de tamamı ana dili İngilizce eğitmenlerle birebir ya da grup derslerinde İngilizce konuşabilirsiniz. Üstelik Cambly'de tamamen sizin seçtiğiniz saat ve günlerde sıfırdan gramer öğrenebilir, aksanınız üzerine çalışabilir ve ders programlarıyla kapsamlı bir İngilizce eğitimi alabilirsiniz. Şu an Cambly'de yılın en büyük indirimi var. on iki aylık tüm paketlerde net yüzde altmış indirimden yararlanmak için altmış altı Deniz kodunu kullanarak ayda iki yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla bugün İngilizce konuşmaya başlayabilirsiniz.
Bugün birileri için tak teslimat günü. Esnek abonelik sistemimiz ile hayatını sadeleştiriyoruz. İstediğin kişisel bakım ürünlerini istediğin sıklıkta kapına ulaştırıyoruz. Tak nokta com nokta tr'ye gir, abone ol, bittikçe yenisi gelsin. Diş macunun, şampuanın, el sabunun hiç bitmesin. Çünkü Tak, senin hayatında kişisel bakımdan daha önemli olan şeylere odaklanmanı istiyor.
Ay, evet, insanlar kötü ve sorunlu. Benim de çok sorunlu arkadaşım var. Bunların geneli de erkek. Sorunları şu: bir şekilde hoşlandıkları kadının onlardan hoşlanmadığına ikna olamıyorlar. Gelip bana soruyor, Deniz sinemaya gideceğiz, sence bu ne anlama geliyor? Ya ben bunun üzerine düşünürüm. Fikrimi de belirtirim. Ama o kadın sana üç ay önce senden hoşlanmadığını gayet açık bir şekilde söyledi. Yani beş kişi aynı filme gidiyorsunuz diye bu işin olma şansı yok. Ama bir şekilde kabul etmiyor. Deniz sen anlamıyorsun. Her şey mantık değil. İmkansız aşk diye bir şey var. Böyle düşünmesinin sebebi de sizlersiniz. Ya da Sezen Aksu, bilmiyorum. Yani imkansız aşkı kim yüceltiyorsa. Ve bazen şeyi düşünüyorum. Ferhat'la arkadaş olduğumu düşünüyorum. Ferhat ile Şirin'deki Ferhat. Abi o da delme derdim. Bu hiçbir açıdan uygun bir davranış değil ve kimseye bir yararı yok. Ama Ferhat yine imkansız aşk Deniz, sen ne anlarsın falan deyip o dağı delerdi. Siz de alkışlardınız. Aşka bak be falan diye. Ama şimdi Kaz Dağları'na ağlıyorsunuz. Kaz Dağları'na mı daha çok üzüldünüz yoksa kayyum atanan belediyelere mi? Ben geçen yanlışlıkla iki kere akbil bastım, en çok ona üzüldüm. İstanbul'un yabancısıyım ve iki katlı otobüse bindim. Aynı para sanıyordum. Bir yetmiş basması gerekirken akbilim üç buçuk bastı. Ve biraz pratik zekam da var, hemen şeyi düşündüm. Herhalde benden önceki kadının ekranını görüyorum. O yüzden bir daha bastım. yedi lira basmış oldum bir yetmiş yerine. Bu benim en çok öfkelendiğim an. Maksimum öfkem. Deniz senden bir bok olmayacağını İ E T T'de anladı. Herkes anladı. Tamam, Kaz Dağları, belediyeler falan üzücü ama birinin de iki akbil basmama üzülmesi gerekiyor. Öfkemi efektif dağıtmam gerekiyor. Yani Kaz Dağları'nı herkes üzülüyor. Tarkan bile o sağlıklı suratıyla izin vermeyeceğiz falan diyor. Ben böyle şeylere sinirlenmeyi de beceremiyorum. Bazı aileler var, olay olduğu an kalkın Kaz Dağları'na gidiyoruz diye gece arabaya atlayıp gidiyorlar. Ben bunu yapsam muhtemelen ilk gün dağ havası beni çarpar ve ağaç nöbeti tutması gereken birinin bütün gün benim düşmek bilmeyen ateşimi indirmekle uğraşması gerekir.
Yani şöyle formülize edebilirim. Duyarlı bir insanım. Genel olarak bir olaydan etkilenen insan sayısı arttıkça öfkem azalıyor. İki akbil maksimum. Kayyum atanan belediyeler, onlara da biraz üzülüyorum. Çünkü Kürtleri de seven az kişi var. Ama İstanbul depremi mesela. Bana ne? Tarkan üzülsün. Ya benim borçlarımdan başka hiçbir şeyim yok. Hoşuma bile gidiyor. Deprem olduğu gece yürüyüşe çıktım mesela. Seviyorum yani İstanbul'un o halini. Ayran gibi çalkaladıkça güzelleşiyor. Ya da insanlığın sonu geliyormuş. Bana ne? Bill Gates düşünsün. Ki gerçekten de düşünüyor Bill Gates. Dünyanın en yardımsever insanlarından birisi. Her yıl beş milyar dolarını Afrika'daki çocuklar için harcıyor. On binlerce çocuğun hayatını kurtarıyor. Ama toplam mal varlığı yüz beş milyar dolar. Yani şunun bilincine erişmişsin. Para vererek binlerce çocuğu kurtarabiliyorsun. Bunu biliyorsun artık. Ama hala sadece beş milyar dolarını harcıyorsun. Yani hepsini harcasan yine muhtemelen bir sürü kira geliri falan vardır. Yani tam bilmiyorum işi. Ya bütün şeyini harcasan yine hayatında değişen hiçbir şey olmayacak. Çok daha fazla çocuğun hayatını kurtarabileceksin. Yani her yıl Bill Gates yüzünden on binlerce çocuk hayatını kaybediyor. Bazı iyilikler vardır, insanın hayatını mahveder. PlayStation sahibi dostumuz Yiğit'in iyiliği de bu klasmana giriyor. Ne zaman işlerim yoluna soksam, ne zaman düzenli podcast yapacak, sahne için yeni şakalar yazacak, yazılarımı son saatten önce teslim edecek olsam birden haber geliyor. Yiğit'in PlayStation'ı boştaymış, alabilirmişiz. Biraz baştan anlatmam gerekiyor. Bizim evimiz barış içinde yaşanan bir ev. Son bir ayda sadece iki kere gerginlik oldu. Birisi gece beşte mutfakta Queen çalındığı için. İkincisi de ben evdeyken bir kere sineklik bahçeye düşmüştü. Bir kedi sesi gelmişti. Ben de herhalde kedinin üstüne düştü sanıp bakmaya korkmuştum. Saatler sonra gidip baktığımda sineklik yerinde yoktu. Yani evdeyken evden bir eşyanın eksilmesi, bu kadar basit bir sorumluluğu bile yerine getirememiş olmam gergin sessizliklere sebep oldu. Onun dışında hiçbir sıkıntı olmuyor. Evimiz yani para hesabı yapılmıyor. Her şey ortak. Dışarı çıkarken bez çanta kullanacak kadar profeminist olduğumuz için alfa denilen insanlara atfedilen bütün davranışlar evde hoşnutsuzlukla karşılanıyor. Bağırmak, küfretmek, yönlendirmek, bozulan bir şeyi tamir etmek falan. Ama işte her ütopyanın bir sonu vardır. Böyle huzur ve sevgi dolu bir hayat yaşanan evimize iki gün önce bir bela girdi. Kara bela. Yiğit'in PlayStation'ı.
Bir uzay yolculuğu filmini izleyenler bilir, giriş sahnesinde tasarımı PlayStation'a benzeyen siyah uzun bir taş vardır. Bu konsolda bizi aynı o taş gibi maymun etti. Gerçekten en olgun, en iyi niyetli insanı bile bir saat içinde testosteron ve hırs bombasına çevirebilecek bir gücü var. Yani oynamaya başlar başlamaz vücudum lise yıllarındaki internet kafelerde ettiğim küfürleri hatırladı. Birden küfretmeye başladım. Cinsiyetçi küfürler, keşke cinsiyetçi olsaydı diyebileceğiniz <laughs> küfürler. Ya tam basit hırslarımdan kurtuldum, sanatsal üretime başladım, kendimi buldum, olgunlaştım, küfretmeyi bıraktım diye düşünürken aslında hiçbir şeyin değişmediğini fark ediyorum. Hem de bu gerçekle bir yandan yüzleşip bir yandan da üç boyutlu ortamda yeniden yaratılmış futbolcuya hay seni de senin atacağın şutu da s*** diye bağırıyorum. Yani şimdiye dek entelektüel sohbetlerin, hevesle oynanan kutu oyunlarının ve sanatsal filmlerin mekanı olan salonumuzda artık futbol ve basketbol emekçileri isim soyisim verilerek aşağılanıyor. Evin üyeleri birbirlerine laf sokup pasif agresif sessizliklere gömülüyor. Erkeklerdeki bu ani hormon değişimini yıllar önce yaşadığım bir şokla fark etmiştim. Ankara'daki yarı profesyonel oyunculardan oluşan bir halı saha maçına gitmiştim. Yani adam eksikliği sebebiyle beni de çağırmışlardı. O güzelim idealist oyunları yapan güzel ruhlu adamlar o fosforlu yeşilli turunculu formaları üstlerine geçirdikten sonra bambaşka insanlara dönüştüler. Son dakika gelmeyen adamı arayıp ana avrat sövmeler, maç boyunca her harekete bağırarak tepki vermeler. Devlet tiyatrolarında Harpagon oynayan üç numara topu her ayağıma aldığında Deniz buraya diye bağırarak beni geriyor. Bir delinin hatıra defterinde yedinci derece memur olmaktan yakınan Poprişçin diyaframının sınırlarını zorlayarak bağırıyor. Beyler defans. Stadyumda olsak muhtemelen en arkadaki seyirci bile duyardı. Vanya dayı Hamlet'i azarlıyor topu ayağını tutamadığı için. Avantgardlı Brecht uyarlaması için gecesini gündüzünü vermiş olmasıyla tanıdığım on numara hiç defansa gelmiyor. Top ayağına gelince pas atmıyor. Yapılan fauller abartıldıkça abartılıyor. Sık sık faulse faulde gibi replikler tekrarlanıyor. Yeteneksizliklerine rağmen sürekli tirat tadında motivasyon konuşmaları yapılıyor. Hiçbir şekilde uyum sağlayamadığım bir ortamdı. Maç sonu değerlendirme toplantısı, işte maç nasıl böyle gitti, nasıl kaybettik, bir dahakine neler yapılabilir gibi şeyler konuşulurken birden konu tekrar maçı son dakikada eken adama geldi. Herkes sövmeye başladı falan. Ben de sohbete dahil olabilmek için gelmeyen adamı Godot'ya benzettim. Ama galiba tiyatrocular bu tür şakaları kendi aralarında çok sık yaptıkları için pek tutmadı. Hep böyle oluyor zaten. Ne zaman bir uzmana kendi alanı hakkında bir şaka yapacak olsam çok hevesleniyorum ama o daha önce duymuş oluyor ve devrik gözlerle karşılanıyor şaka. Bütün bunları erkek dostu tanımak için daha ekonomik yöntemler olduğunu söylemek için anlattım. Yani PlayStation ve halı saha. Neyse ki aletin sahibi Yiğit sanal bir futbol takımının as kadrosuna girmiş. Sol bek olacakmış takımda. Sanal bir takımda sol bek olmak on dakika süren oyun boyunca ayağına en fazla bir dakika top gelecek. Onun dışında diğer insanların peşinden koşturacaksın anlamına geliyor. Yani eğlenmek için binlerce liraya aldığın aletle böyle bir görevi üstlenmek, egoların, hırsların ve açgözlülüğün hakim olduğu PlayStation dünyasında hayli mütevazi ve dayanışma dolu bir tercih.
İşte ben burada anlatmaya çalıştım bir şeyler, beş dakikadır anlatmaya çalışıyorum. Bazen benim burada yapmaya çalıştığım gibi gözlemlerinizden, yaşadıklarınızdan ve fikirlerinizden meydana gelen bir sistem kurarsınız. İnsanların hayatına bir katkı sunmak için dile getirirsiniz ama sonunda hiç beklenmedik biri gelir ve onu yıkar geçer. Bu açıdan Yiğit'in işini hakkıyla yapan bir sol bek olacağı şimdiden belli. Ve PlayStation belası bugün gittiği için ben de bu kaydı yapıp bitirebiliyorum.
Deniz göktaşı ayıracak vaktim yok. Göktaşı ayıracak vaktim Deniz göktaşı ayıracak
Deniz göktaşı ayıracak vaktim yok. Deniz göktaşı ayıracak
Deniz göktaşı ayıracak vaktim yok. Deniz göktaşı ayıracak vaktim yok. Deniz göktaşı ayıracak vaktim yok. Deniz göktaşı ayıracak.
Cambly ve Cambly Kids'te on iki aylık tüm ürünlerde geçerli net yüzde altmış indirimi kaçırmayın. Ayda iki yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla yılın en büyük indiriminden tükenmeden yararlanmak için altmış altı Deniz kodunu kullanmayı unutmayın.
Temiz ve canlı hissetmek hepimizin ihtiyacı. Tak, bir dizi üstün formüllü ürün sunarak kişisel bakımını basitleştirmene yardımcı olur. Sadece gereken kişisel bakım ürünlerini kullanarak sen de aşırı tüketimin karşısında durabilirsin. Seni tak nokta com nokta tr'ye bekliyoruz.